Merhaba değerli dostlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. dört tane bitişik nizam villadan bahsediyoruz. üç tanesi satıldı. Son bir adet değerli arkadaşlar. Satılan tarafta zaten pergülesini yaptı. Katlanır camla kapatacak. Orayı da kış bahçesi olarak kullanacak. Aynı şekilde siz de yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Müstakil otoparklı Sinan kardeşimle beraber şimdi Sinan dış cephesini gösterdi sizlere. Güzel bir otopark alanımız var. Güzel bir veranda alanımız var. Güzel bir bahçemiz var. Gördüğünüz üzere bir palmiye ağacımız var. Ee, aynı zamanda bir çimle şey e, dekor edilmiş. Ancak iki tane villanın arasına da limon çamları dediğimiz çamlarla kapatmış. Bunlar zaten bir iki sene içerisinde yeteri kadar büyüyecek. Tabi arkadaşımız da burayı katlanır camla kapattığı için tamamen izole bir şekilde olacaksınız. Bahçeyi sizlere göstermek istiyorum. Tabi dış cephesi ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun üç artı bir ayrı e, açık mutfak değerli arkadaşlar. üç artı bir ayrı mutfak, bir balkonu var. Şöyle de güzel bir bahçe alanımız var. Gördüğünüz üzere diğer tarafta diğer tarafta da satıldı. Yani son bir adet değerli arkadaşlar. Son bir adet. Tabi takdir edersiniz Didim sınırları içerisinde e, kat dublekslerin fiyatına burayı satmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi dış cephesi ses ve ısı yalıtımlı yapılmış, granli boyayla boyanmış, antrasit rengi ve beyaz renkte kullanılmış. Çelik kapının içerisindeyim. Tabi arka taraftaki villa, yani ikisi de yola bakıyor. Dolayısıyla bölmemiz şurada. Gene limon çamlarla kapatılmış. Gördüğünüz üzere tabi siz isterseniz buraya duvar da örebilirsiniz. Tel de çekebilirsiniz. Tamamen bağımsız, müstakil girişli değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapının içerisindeyiz. Çelik kapıdan girer girmez güzel bir holumuz var. Salona direkt girmiyoruz. Bunu da ben size söyleyeyim. Hemen salona geçmek istiyorum. Salon ve açık mutfak. Ee, yüz, yüz yirmiye altmış mermer görünümlü e, porselen seramik mevcut gördüğünüz üzere. Tabi sürgülü kapı verilmiş veranda alanına çıkış için. Yan tarafta da güzel bir pencere konulmuş. Kalorifer tesisatları döşenmiş. Altyapısı tamamen bitmiş. E, alçı dekorasyonla dekor verilmiş. İskanı alınmış. Kat mülkiyetine geçilmiş. Tabi elektrik şu anda yok. Elektriği açamadığım için spot lambalar falan çok güzel yanıyordu normalde. Ama tabi kat mülkiyetine geçince e, şey yapamadılar. Yani elektriği açamadılar kaçağın önüne geçmek için. Gördüğünüz üzere buzdolabı yerimiz. Bankoya baktığımız zaman siyah e, granit tezgahımız mevcut. Tabi çelik evyemiz, fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Çok amaçlı, çok kullanışlı, güzel bir mutfak dolabımız var. Lake malzemeden kullanılmış. E, tabi çizilmeyen malzemeden. E, salon açık mutfağımız bu şekilde. Denize sadece ve sadece dört yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Hemen çelik kapımızı kapatıyoruz.
Çelik kapımızı kapattığımızda holdan devam ediyoruz. Alt katta biliyorsunuz yaşlılıktan falan e, o yüzden alt katta bir oda olmak zorunda. Gene yüz yirmi altmış güzel porselen seramik döşenmiş, mermer görünümlü süpürgeliklerde antrasit renginden e, döşenmiş. Ortaya çiftli avize, led ışıklar, spot lambalar verilmiş. Tabi e, bir tane de güzel bir pencere yerleştirilmiş. Her odada televizyon, telefon, anten sistemlerimiz mevcut. Gördüğünüz üzere odayı tanıttıktan sonra, yani birinci odamızı tanıttıktan sonra alt katta bir e, el yüz yıkama yerimiz, karanlık doğrusu, yani elektriği yakamadık. Klozet alanımız, Hilton dolabımız gayet güzel bir şekilde tasarlanmış. Devam edeceğiz. Birinci kata çıkacağız. Villamız iki katlı değerli arkadaşlar. Yukarıya çıkarken alın kısımları beyaz, üstü siyah granit malzeme olmak üzere tabi spot lambalar verilmiş. Sensörlü bir şekilde alüminyum korkuluklarımız mevcut. Tabi aplik lambamız da mevcut. Tabi e, yani merdiveni aydınlatma açısından gene led ışıklarımız mevcut. Devam ediyoruz. Hemen e, ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. E, birinci kata çıktığımızda güzel bir holumuz var. Hemen ikinci odamıza girdiğimizde gördüğünüz üzere Çamsa'nın laminat parkesi e, sekiz milimlik döşenilmiş. Gene led ışıklarımız var. Orta yerde spot lambalarımız var. Gene aynı şekilde çok dekor, dekoratif bir şekilde çiftli avizemiz mevcut. Ee, gene güzel çift açılımlı penceremiz mevcut gördüğünüz üzere. Lake kapılarımız var. Tabi antresit renginde kapı kasalarımız mevcut. Genel banyoyu tanıtmadan hemen üçüncü odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü odasına, odamıza geçtiğimizde ebeveyn banyolu gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet hoş bir yatak odası. Gene ortaya çift bir avize, led ışıklar, spot lambalar. Hemen Sinan kardeşim ebeveyn banyoyu da göstersin sizlere. O ebeveyn banyoyu gösterirken ben de balkonu açmak istiyorum değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece dört yüz metre mesafedeyiz. Sinan balkonu da bir gösterirsen e, sevinirim. Tabi balkona baktığımızda balkonun içini komple dijital seramikle kaplamış. Tabi e, kare korkuluklar dediğimiz korkuluklardan komple ferforjesi yapılmış. E, gene e, temper cam dediğimiz camlarla kaplamasını yapmış. Gördüğünüz üzere gayet güzel, şık bir şekilde tasarlanmış. Gördüğünüz üzere yola cepheyiz. Aydın Didim Fevzi Paşa mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece dört yüz metre mesafedeyiz. Bugün sizlere üç artı bir açık mutfak, mükemmel konumda, mükemmel lokasyonda bir villa tanıttık. Villalarımız dört tane bitişik nizamdır. Her birinin kendine özel otoparkı, özel girişi mevcuttur. Yani şu anda gördüğünüz üzere Sinan tekrar gösterebilir misin? Giriş kapımız burası değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Malumunuz gördüğünüz üzere iki tane araç park etmiş. Alt tarafımızda da gene yola cephemiz var. Onlar yani bitişiklerimiz alttaki yoldan giriyor. Biz buradan giriyoruz. Tamamen bağımsız, tamamen müstakil girişli üç artı bir açık mutfak villa değerli arkadaşlar. Tabi üç artı bir üç artı bir açık mutfak değerli arkadaşlar. Bugün denize dört yüz metre olan villayı tanıttık. Bu fiyatlara kalmadı. Bazıları gibi kelepir demiyorum. Hakikaten paranın büyüğü küçüğü yok değerli dostlar. E, para paradır aynı zamanda. Tabii fiyatlar yükseliyor, maliyetler yükseliyor, arsa fiyatları yükseliyor. Bu güzel villayı Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım sizler dostlarımız da beğenmişsiniz. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten çok telefonda hızlı bir şekilde çalıyor. Dolayısıyla hemen fiyatını söyleyip ofiste de müşterilerimiz var. Değerli arkadaşlar, üç artı bir açık mutfak, müstakil girişli, müstakil otoparklı e, güzel bir villa sunumu yaptık. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatı iki milyon yedi yüz bin T L. Liste fiyatımız iki milyon yedi yüz bin T L. Ee, tabii e, pazarlığımız mevcuttur. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.